Bu videoda sizlere Koschei Complex girişlerini nasıl bulacağınızı, ayrıca de bölgeye girmeden önce ne tür hazırlıklarda bulunmanız lazım olduğunu, nelere dikkat etmeniz gerektiğini siz izleyicilere anlatıyor olacağım. Birinci giriş hepinizin bildiği Almazlı City'deki otopark girişi. Oyuna girdiğiniz anda bütün oyuncuların görebileceği şekilde soru işareti mevcut. Genellikle bütün oyuncular bu bölgeye intikal ediyor. O yüzden burada çok fazla çatışma dönüyor arkadaşlar. Burada dikkat etmenizi öneririm. İkinci giriş Almazlı City kuzey kısmında yer alıyor. Tarak Village ve Almazlı şehrinin bağlayan köprüsünde altında yer alıyor arkadaşlar. Genellikle oyuncular alternatif olarak bu girişi kullanıyorlar ve bu yüzden dikkat etmenizi öneririm. Genellikle burada da oyuncular pusuyor. Üçüncü giriş Roan Oil tünelinde yer alıyor. Bu kısmında genellikle oyuncular PvP için en çok çatıştıkları alan oluyor. O yüzden burada da <laughs> dikkat etmenizi öneririm. Genellikle bu bölgelerde oyuncular bölgeye girmek yerine oyuncuları lootlayıp öyle giriyorlar. Böyle bir çakallık da mevcut arkadaşlar. O yüzden dikkat etmenizi öneririm. Dördüncü gizli giriş ise haritanın en kuzeyindeki Roan Oil sol üst taraflarındaki arkeolojik kazı yerinde bir gizli geçit mevcut arkadaşlar. Bu kısmı neredeyse hiçbir oyuncu bilmiyor ya da kullanmıyor. Eğer ki haritanın kuzey kısımlarında spam olduysanız bu yere intikal etmenizi öneririm. Tüm girişleri sizlere anlattığıma göre peki Koschei Komplex'e gireceğiniz zaman sizleri neler bekliyor olacak? Şimdi küçük detaylara geçelim. DMZ'ye girdiğiniz zaman yeterli kadar donanıma sahip misiniz? Large backpack veya 3 armorlu yeleğiniz var mı? Gizli bölgeye girmeden önce bunlara dikkat etmeniz lazım. O yüzden hemen lootlanmak için bir tane Stronghold karta ihtiyacınız var ve haritadaki Smuggler's Tunnels'a gidip oradan loot toplayabilirsiniz. Şu ana kadar haritada en çok beğendiğim toplanabilir lootlardan biri. Dikkat etmeniz unsurlardan biri ise takım arkadaşlarınız bu bölge için iyi mi? Bunu kısa sürede tespit etmeniz lazım. Takım arkadaşlarınızla oyun esnasında iletişime geçmeye çalışın. Çünkü gireceğiniz yerde güçlü zırhlı botlar ve oyun esnasında görevleri yaparken iletişim çok önemli. Çünkü içeride 30 dakika süreniz var. Kısa sürede sektörleri tamamlayıp bossları öldürmeniz lazım. O yüzden iletişim anahtardır arkadaşlar. Bir öneride de şöyle bulunabilirim. Etrafınızdaki bölgeye girmeden önce diğer oyunculara davet atabilirsiniz. Bu sayede 6 kişilik takım olabilir. Gizli sığınaktaki görevleri ve sektörleri daha kolay geçebilirsiniz. Gireceğiniz yerlerde ayrıca de oyuncular mevcut olabilir. Aynı sizler gibi görev yaparken karşınıza çıkabilir. O yüzden 6 kişilik takım olmak daha avantajlı. Hayatta kalma olasılığınızı arttırır. Daha farklı DMZ önerileri için açıklama ve sağ üstteki ünlem işareti olan videolara göz atabilirsiniz. Oyuna yeni girecek olan DMZ oyuncular için tüyo ve rehber tadında videolar mevcut arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki DMZ videomuzda Koschei Complex bölgesinde görevleri ve DMZ bulmacaları nasıl çözeceğinizi anlatıyor olacağım. O yüzden bu tarz içerikleri istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca Discord kanalımıza katılarak DMZ oynayan arkadaşlarla beraber oynayabilir ya da bizzat bana yazarak oyuna davet edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.